Tarafını saydı. Onu da dipnot düşelim. Az önce A1 Kapital'den araştırma müdürü Erencan Umut'la beraberdik. Erencan da bu tip bir kapanmayı piyasanın beklemede olduğunu, o nedenle fiyatlara girmiş olduğunu beklediğini söylemişti. Ahlatcı Yatırım Menkul Değerlere dönelim. Genel Müdür Yardımcısı Yücel Tonguç Erbaş'la beraberiz. Kapanmalarla ilgili haberleri aldık Tonguç Bey. Pozitif bir açılış da VİOP tarafında en azından görmüş olduk ama orta vadeli hisseler üzerinde ne etkisi olur isterseniz biraz ele alalım. Bir de tabii bu hafta içerisinde Fed ve enflasyon raporu gibi iki önemli başlığımız da var. Neler beklersiniz?
Evet Zeynep günaydın. Şöyle şimdi yani bu tam kapama Sayın Cumhurbaşkanımızın açıklamaları sonrasında belki biraz böyle tedirgin bir ortama doğru itebileceği piyasaları yurt içinde düşünülmüş olabilir ama biraz geriye gittiğimizde geçen hafta hatta bu hafta başlarken de yani hem kur tarafında hem de Borsa İstanbul tarafında 1350'nin kur tarafında 8.45'in üstüne gelirken biz aslında Merkez Bankası ile ilgili bazı soru işaretlerini Sayın Kavcıoğlu'nun Cuma akşamı açıklamalarında, işte Cumartesi günü Biden'ın bu Ermeni meselesiyle ilgili yapacağı açıklamanın olup olmayacağı, buna Türkiye'nin vereceği tepki, bunun yanı sıra da 15 günlük süre geçtikten sonra tam kapamayla bir ekonomik sıkıntı yaşayıp yaşayamayacağımız soru işaretleriyle aslında çok kötü bir performans gösterdiğimizi TL varlıklar tarafında söyleyebiliriz. Biz piyasa tarafında hep şunu konuşuyoruz tabii, bu beklenti bitme iyi ya da kötü anlamda gerçekleştiğinde ki bu üç başlık biz 23 Nisan hafta sonunda olduğumuzda sanki dün akşamla birlikte gerçekleşmiş gibi gözüküyor. Dolayısıyla dünkü borsa alımlarını veya kurdaki gerilemeyi aynı zamanda bugünkü iyi başlangıcı da biraz buna bağlamak gerekiyor diye düşünüyorum ve içeride ben Borsa İstanbul'da 1300'ün üstünde kaldığımız sürece aslında iyi fırsat vermiş. Bilanço döneminde de hala geçen döneme göre yani 3. 4. çeyrekler sonrası bu yılın ilk çeyreğinde de güçlü kalan hisse senetlerinin çarpanlarının da ucuz kalanlarını yatırım yapılabileceğini, beklentisi olan hisse senetlerine yatırım yapılabileceğini düşünüyorum. Kırmızı çizgimiz belki 1350 seviyesi olması gerekiyor. Bugün de pozitif bir başlangıçla belki 1385, hatta hafta gelende 1400'e doğru yurt dışı borsalarda yeni zirveler görülürken test edilebilir. Kur tarafında da 8.20'ye dikkat etmek lazım. Hani burası aşağı kırıldığında bir risk algısında belki CDS'lerde de 400'e doğru yaklaşma ve biraz daha biraz önceki başlıklar sonrasında iyileşme görülebilir. Ama bugün 8.20-8.30 arasında tekrar piyasa belki biraz kuru da belirlemeye çalışacaktır. Buradaki dünkü geri çekilmenin de bir nebze etkisiyle biraz yataylaşma olabilir. Tabii gün içi haberleri takip edeceğiz. Kurla ve borsa ile ilgili bu görüş sonrasında yurt dışında da şunu söyleyebiliriz.
Yani 10 yıllık tahvil faizleri ABD'de artık 1.55-1.57'ye oturdu. Dolar endeksi 91 seviyelerinde yatay hareket ediyor diyebiliriz. Yarın akşam FED toplantısında biraz daha şahin bir FED başlangıcına doğru gidebiliriz belki. Bunun dolar üzerinde bir etkisi olabilir küresel anlamda. O açıdan borsalarda bir sıkıntı yok. Parite altına baktığımızda yatay bir bantta seyrediyor ki bugün ons altında yine 1770-90 arası, hani parite tarafında da baktığımızda o 1.20'lerin üstündeki yatay bantta 1.20-50, 1.21 arası gibi bir fiyatlama birkaç gün içinde devam edebilir. Dolayısıyla yurt dışının olumlu ve yatay diyelim, yarın FED toplantısını bekleyen, biz de içeride Perşembe günkü enflasyon raporunda biraz daha gerçekçi yaklaşımlarla belki diyebiliriz. Yani Cuma akşamı açıklamaları sonrası Sayın Kavcıoğlu'nun içeride bu pozitif havanın diyelim, o negatif beklenti sonrası devamını takip etmeye bugün de piyasalarda sürdüreceğiz diyebilirim.
Ahlatcı Yatırım Menkul Değerler Genel Müdür Yardımcısı Yücel Tonguç Erbaş, çok teşekkür ederiz değerlendirmeler için. Biz de istersen piyasa toparlamasıyla başlayalım söze Kutay.
Evet.